Arkadaşlar Borsa Trader kanalından herkese tekrardan merhabalar. Haftanın son gününde hafta sonuna doğru ilerlerken Bitcoin'in e, düşüşleriyle ve Amerika'da düzenlenen Bitcoin iki bin yirmi iki zirvesinden e, olumlu bir sonuçlar beklerken tabii ki bir silkeleme operasyonu olabileceği aklımızın bir tarafında yattı ve Bitcoin'in kırk sekiz bin seviyelerini konuşmamız gerekirken kırk üç bin seviyelerine kadar gerilemesi ve buralardan da bir tepki alışlarıyla yukarıya yönlü çevrileceği tabii ki daha çok tahminlerimiz doğrultusunda gelişti arkadaşlar. Hepinizin bereketinin bol olması dileğiyle bugün gün içerisinde sizlere güzel bir analiz bıraktım. E, Telegram kanalımızda olanlar varsa Kava'nın yükseliş potansiyeli olduğunu değerlendirdik arkadaşlar ve giriş bölgeleri olarak e, vermiş olduğumuz hedefler vardı. Kava'da ilerleme devam edecek. Bitcoin'in geri çekilmesine bağlı da birçok altcoin'de geri çekilme görüleceğini daha önce üzerine basa basa aktarmıştık. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de ne vardı? Bitcoin'de kırk sekiz bin seviyelerini konuşmuştuk. Tabii ki bu seviyelerle biz daha öncesine baktığımızda bu seviyelerden Bitcoin'in hedeflerinin geleceğini, daha sonrasında tepki satışları ve geri çekilmeler, silkeleme operasyonu dediğimiz bu kaldıraçlı işlemlerden uzak durmanızı önerdiğim e, total lig, lig olayları, yani kaldıraçlı işlemlerin patlatılacağı düşüncesiyle e, geri çekilmeler sert görüleceğini, aynı zamanda da Fed'in faiz kararları bir taraftan da e, piyasadaki manipülatif haberlerde Rusya ve Ukrayna savaşının müdahil olması, e, Bitcoin gibi e, birçok altcoin'de büyük tepkilerin geleceğini, büyük bir e, düşüşlerin gözlemleneceğini söylemiştik ve gayet de o şekilde oldu. Ve şu anda Bitcoin'e baktığımızda ise kırk sekiz binlerden tepki satışları ve daha sonrasında ise buradaki kırk beş bin dört yüz seksen seviyelerindeki bant aralığımızdaki hareketlerini tamamladı ama yukarı yönlü hareketler beklerken Bitcoin'in iki bin yirmi iki yılı Miami'de, yani bu yıl içerisindeki Miami konferansında güzel yükselişler, birçok beklenti hedeflerken tabii ki Bitcoin'in geri çekilmesi enteresan olayları beraberinde getirdi arkadaşlar. Tabii bu seviyelere, bu hareketlere bekleniyordu çünkü birçok yatırımcı long işlemi açtı ve Bitcoin Miami'de o işte boğa sezonu geliyor, Miami'de etkinlikler var, blockchain topluluğu, Dubai'de etkinlikler var. Çok güzel yükselişler olacak dedi ama ben tam tersini düşündüğüm için öncelikle bir düşüşler olacağını gözlemledim arkadaşlar. Düşüşler olacağını tahmin ettim ve beklediğim tahminler de bu şekilde gerçekleşti. Biliyorsunuz ki Telegram kanalımız açıklamalar kısmında, yine yorumlar kısmında e, sizlerin katılabileceği davet linki bırakıldı oraya arkadaşlar. Birçok e, coin token analizimiz orada geldi. yüzde yirmi ile yüzde iki yüz üç yüz karlara yakın güzel hedeflerimiz geldi. Değerlendirenlere bereket versin. Değerlendiremeyenler varsa Telegram kanalımıza abone olmayı unutmasın arkadaşlar.
Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olup beğeni ve yorum, e, yorumlarınızı bırakırsanız arkadaşlar, favori tokenlarınızı, sepetinizde bulunan favori coinlerinizi yorumlarda belirttiğiniz takdirde en fazla yorum gelen coin token'ın analizini bir sonraki grafik analiz videomda hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'e baktığımızda dört saatlik hareketli ortalamada şu anda bir satışlar e, gelmiş ve satışlardan sonrasında yatay trenddeki pekişmezlik, saatlik ortalamada yatay trenddeki pekişmezlik arkadaşlar burada artık yukarı doğru alışlara doğru bıraktığını gözlemliyoruz. Burada R S I ve hareketli ortalama M A C D tarafında ve yukarıda ne yapması gerekiyor arkadaşlar? kırk dört bin beş yüz seviyeleri ve yukarıda ise kırk beş bin üç yüz seviyeleri üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor Bitcoin tarafına baktığımızda. Elbette ki Miami'de bu devasal e, konferans sürerken dünyanın dört bir yanından yatırımcıların katılmış olduğu Miami iki bin yirmi iki Bitcoin konferansı sürerken bu düşüşlerin gelmesi yeni alım fırsatlarını altcoin'lerle birlikte doğurdu arkadaşlar. Tabii e, bu bant aralığındaki kırk beş bin beş yüz seviyeleri üzerindeki kapanışlar tekrardan gördüğümüz takdirde kırk sekiz binleri konuşacağız ve daha sonrasında elli iki bin hedeflerimiz yavaş yavaş istikrarlı bir şekilde gelebilecek. Ama Bitcoin'de unutmamanız gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Bir bakmışsınız bir anda elli sekiz binlere kadar çıkabilmiş. O yüzden de sürprizler gelişebilir. Dikkat etmekte fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar hiçbir içerik. Evet, devam edelim hemen. Bitcoin dominansa baktığımızda Bitcoin dominansa bir düşüş havası oldu ve altcoin'lerde güzel yükseliş yakalamıştık. Bitcoin dominans tekrardan buradan bu bölgeden bir yükseliş trendi içerisine girdi arkadaşlar. Tabii ki hacimli bir yükseliş içerisine girdi. Bitcoin dominans kırk iki on beşlerden tekrardan düşüş yaparak şu anda bir yukarı trend eğiliminde. Bu da ne demektir? Altcoin'lerdeki baskı giderek artmaya devam ediyor demektir. Tabii ki bu düşüş buradan tepki dönüşleri olacaktır arkadaşlar. Bu düşüş olmasıyla birlikte Bitcoin'in tekrardan kırk sekiz bin hedeflerine yükselmesiyle dominans etkisinin yükselmemesi altcoin'leri Bitcoin'e bağlı yükselme ve yukarı yönlü çekecektir arkadaşlar. Hemen baktığımızda Total iki market cap verilerine, alt kripto para birimlerindeki toplam para değerine, yani dolar hacmi para değerine baktığımızda dolar bazlı bir nokta on altı ile yani bir trilyon yüz altmış milyar dolarda şu anda işlemde arkadaşlar. Bu da tabii ki neydi bizim bir nokta yirmi beş yani bir trilyon iki yüz elli milyar dolar hedeflerindeki bizim buradaki bant aralığımızdan dönüşler gelmiş. Hatta burada gayet net bir şekilde gözlemlenebiliyor. Tabii daha sonrasında panik satışları ile birlikte Bitcoin'in geri çekilmesiyle satışlarda alt kriptolardan çıkışlar gözlemlendi. Şu an tekrardan bir yükseliş trendi içerisine geldi. Ama bizim beklediğimiz her zaman üzerine basa basa yukarıda bir nokta otuz beş seviyeleri var. Burada alt kriptoların artık bir ralliye başlayacağının, boğa turunun ısınmasının artık bir üst kademeye geçtiğini söyleyebileceğimiz rakamlardı arkadaşlar. Evet, tabii ki Bitcoin'e baktık. Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'daki hedeflerimiz tabii ki geldi. Bir aşağı sarkma gözlemlendi ama buradaki destek kanalımızın üzerine üç bin üç yüz seviyeleri, üç bin iki yüz doksan seviyelerin üzerine tekrardan çıkış var. Burada bir yükselen tepeler ve yükselen dipler görüyoruz arkadaşlar. Yukarı trendimiz bu bölgede devam ediyor. Burada bir yukarı trendimiz vardı. üç bin beş yüz yetmiş bir seviyeleri buradaki destek kanalımızın üzerinde hareketlerini yaparak sert yükselişler gözlemledik arkadaşlar. Burada bir üçlü tepe, ikili dip formasyon oluşturdu ama daha sonrasında Bitcoin'e bağlı geri çekilmelerle de Ethereum aşağıya sarktı. üç bin yüz elli seviyelerinden tepki alışları doğurarak yukarı yönlü tekrardan buradaki otuz üç bin üç yüz seviyeleri destek kanalımızın üzerine atmaya çalışıyor arkadaşlar Ethereum'da. Tabii ki bir diğer e, altcoin'imiz ise potansiyeli yüksek olan bizim analizlerimizi yaptığımız bu bölgelerden analizlerimizi değerlendirdiğimiz düşen trendi kırıp gayet de çok güzel hacimli yükselerek ortalama olarak arkadaşlar yani e, şöyle söyleyelim e, bir ayda bir beş x potansiyeli yaparak yüzde beş yüz on sekiz değerli ve yüksel, değerleyerek yükselerek arkadaşlar Waves protokol oldu arkadaşlar. Waves'te çok güzel hedefler geldi. Daha sonrasında ise aşırı satışlar gelerek Bitcoin'e bağlı geri çekilmelerle de şu anda beş Nisan civarından itibariyle destek kanalı olan yirmi sekiz ve otuz aralığında devam ediyor seyrini arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'e bağlı geri çekilmeler gözlemlense de burada güçlü bir destek kanalı oluşturmuş. Ortalama üç dört günlük bir destek kanalı var arkadaşlar. Yine izleyeceğiz. Tabii daha öncesinde burada da bir destek kanalımız vardı. Yine gözlemlediğimiz seviyeler hangi seviyelerde? otuz iki dolar seviyeleriydi arkadaşlar. Tabii daha çok yukarı çıkması için e, öncelikli olarak otuz dört otuz beş dolar seviyeleri üzerinde kapanışlar yapması lazım. Wave Protocols arkadaşlar, Waves Protocol e, yükselen e, trendlerde en çok konuşulan e, altcoin'lerden bir tanesi Mina ile beraber. Tabii ki yukarıdaki hedeflerimiz gelecek. Sıralı olarak burada vermiş olduğumuz Fibonacci üzerinde güzel denemeler yaptı. Burada da destek kanalı oluşturdu kırk sekiz elli seviyelerinde. Daha yukarıda ise altmış üç seviyelerini gördü arkadaşlar. Yani şu anda bir yüzde elli düşüş kaydı bitmiş. Tabii ki bu düşüşlerin devamı Bitcoin'e bağlı gözlemlenecektir arkadaşlar. Bu seviyeler alım seviyeleri olarak değerlendirilebileceğinin düşüncesi içerisindeyim. Yukarıdaki hedeflerimiz ne? yüz on beş dolar. Bir önceki ise doksan dokuz. Tabii ki yetmiş beş dolar hedeflerimize sıralı olarak Waves protokolde bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi içermeden diğer altcoin'imize geçiyorum arkadaşlar. Mana'dan bahsedeceğim. Mana'dan geçtiğimiz günlerde bahsetmiştik. Burada yine güzel bir düşen trendi kırmıştı. iki dolar kırk seviyelerine düşen trendi kırdı. Ama yukarıdaki hedeflerimiz iki seksen dörtten geri dönüş yaptı. Ama tabii ki akümüle olan bir süreç var arkadaşlar Mana'da. Mana biliyorsunuz ki Metaverse projesinin en öncü projelerinden, coinlerinden bir tanesi Sandbox ile birlikte Decentraland e, açılımıyla e, arkadaşlar Mana kısaltmasıyla borsalarda birçok ünlü güzel borsada işlem görmekte arkadaşlar. Tabii ki e, bu borsanın e, hacim girmesiyle, yani bu altcoin'e borsalarda hacim girmesiyle çok güzel hedeflerine çıkacağını düşüncesi içerisindeyim Mana'da arkadaşlar. Bir önceki yayınımızda zaten Mana'yı vermiştik. Hemen geleceğim arkadaşlar. Bir diğer altcoin'imize tabii ki hangisi arkadaşlar? Hemen şurada V E T'i söyleyeceğim sizlere. VeChain arkadaşlar. Uzunca bir süre düşen trendi var arkadaşlar. Düşen trendi daha kırmadı. Tabii ki burada düşen trend destek kanalları üzerinde hareketlerini çeviriyor. Alttaki destek kanalımızda hangisi arkadaşlar? sıfır nokta sıfır dört sent kırk yedi sent seviyeleri. Yukarıdaki destek kanalımız arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş sent seviyeleri var arkadaşlar. Tabii ki bu e, VeChain geçtiğimiz yıllardan beri gelen ve görmüş olduğu seviyeler sıfır nokta yirmi yedi sent seviyeleri arkadaşlar. Aynı zamanda bir coin'dir. Bu kendi ekosistemi olan bir coin'dir arkadaşlar. Güzel hedefleri olacağı düşüncesi içerisindeyim. İlerleyen günlerde eğer ki Trendi kırarsa arkadaşlar, yükselen trendi kırarsa çok ciddi rakamlara geleceğini, yani buradan ortalama olarak şöyle bir ortalama baktığımız zaman yukarıdaki hedeflerimiz nedir arkadaşlar? Zaten geri çekilmesi şu civarlarda bir geri çekilme yapmış. Yani yüzde yetmiş beş bir geri çekilme yapmış arkadaşlar. Pardon, daha fazla bir geri çekilme yapmış. Yani bir beş x geri çekilme yapmış. Ortalama olarak ilk E T H'ini gördükten sonraki seviyesi çok yüksek rakamlar olacağı düşüncesi içerisindeyim ben. Düşen trendi kırarsa sıralı olarak hedeflerimiz belli olacak. on sent, daha sonrasında ise on üç, yukarıda on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz hedefleri var arkadaşlar. Daha yukarıda ise kırk beş sent hediyeleri, e, hedefleri var arkadaşlar. Tabii ki VeChain'de daha yolumuz biraz daha bekler. Dikkat etmekte fayda var. Takibinde kalacağız arkadaşlar VeChain'i. Aynı zamanda diğer bir token'a baktığımızda ise arkadaşlar düşen trendi kırmış. beş Aralık'tan beri bir düşen trend içerisinde düşen trendi kırmış, retest etmiş ama Bitcoin'e bağlı geri çekilmeyle de Litecoin var arkadaşlar. Litecoin biliyorsunuz ki yine önemli projelerden bir tanesi. Güzel hacimli bir yükseliş trendinde dört yüz on beş dolar seviyelerini görmüş. Daha sonra da bir sert satışlar, düşüşler gelmiş. Daha sonrasında arkadaşlar tekrardan bir çanak formasyonu oluşturarak yukarı hedefi gelmiş iki yüz otuz beş dolar. Tekrar bir satış güç toplayarak tekrardan iki yüz doksan dokuz üç yüz dolar seviyeleri ve düşen trend içerisine girmiş ama hala yukarıda hedefleri var arkadaşlar. Sıralı olarak yüz kırk dört, yukarıda yüz altmış altı ve daha yukarıda iki yüz yirmi iki, daha sonrasında iki yüz seksen üç hedeflerini yavaş yavaş Litecoin'de görecektir arkadaşlar. COTI analizimizi vermiştik. COTI'de arkadaşlar bir çanak formasyonu oluşturdu. Çanak formasyonu çanak boyu kadar yukarı çıkması beklenmekte. Burada tabii ki e, şu bölgede destek kanalı oluşturmaya devam ediyor. sıfır nokta yirmi dokuz ile sıfır nokta yirmi sekiz sent seviyeler arasında arkadaşlar COTI'de güzel bir hacim girdisi vardı. Tabii ki bu çanak boyu kadar yukarı çıkması beklenmekte COTI'nin arkadaşlar. COTI analizimizi sabırla beklemeye devam ediyoruz. Tabii ki Shiba'da da güzel gelişmeler var. Shiba'da da arkadaşlar düşen trendi e, kırmaya yaklaştı ama geri çekilmeler oldu. Burada bakın denedi arkadaşlar. E, şu bölgelerdeki denemesi, bu bölgelerdeki denemesi, geri çekilmeler, tepki satışlarıyla geri çekilme, Bitcoin'e bağlı geri çekilme oldu arkadaşlar. Tabii ki daha sonrasında buradaki düşen trendi kırdıktan sonra e, sıfır nokta yirmi dokuz, sıfır nokta dört sıfır yirmi dokuz sent, yukarıda ise arkadaşlar otuz bir ve otuz dört sent seviyelerini kısa ve orta vadede gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Shiba'da ciddi balina alımları var. Ciddi bir akümüle süreci var arkadaşlar Shiba'da. Yeni tarihi zirveler görmesi yakın Shibarium, Metaverse projeleri ve çok önemli gelişmeler yaşanacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki daha önce vermiş olduğumuz Jasmine analizimizde e, güzel yükselişler yakaladık. Jasmine analizimizde hangi seviyelere kadar geldi arkadaşlar?
Ortalama olarak bir yüzde üç yüz kar seviyeleri etmiş olduk. Jasmine'de arkadaşlar tabii ki e, tekrardan şu anda bir akümüle olma süreci var. Tekrar bir düşen trendi kırdığı zaman sıfır nokta sıfır kırk ve daha yukarıda sıfır nokta kırk yedi yeni tarihi zirveler yapacaktır arkadaşlar. sıfır nokta sıfır elli beşleri görecektir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet arkadaşlar, e, görmek istediğiniz ve yorumunu beklemiş olduğunuz favori altcoin'inizi veya coin'lerinizi e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza, kanalımıza beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ayrıca diğer canlı yayınlarımız ve grafik analiz videolarımızda ka-, yakalamak, e, erkenden davranmak, erkenden e, yükseliş potansiyeli olan favori altcoin'lerinizi ve tokenlarınızı, e, favori altcoin ve tokenları bilmek istiyorsanız arkadaşlar Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Twitter kanalımıza da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bereketiniz bol olur. Hepinize bereketinizin bol olacağı güzel bir zaman dilimi geçirmeniz dileğiyle bir sonraki grafik analiz videomda görüşmek ümidiyle hepinize sağlıcakla kalmanızı diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.